Sevgili dostlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni haftamız hepimizin güzel olsun. Yarın e, borsalarda yarım gün olacak arkadaşlar. E, çarşamba günü de tamamen tatil olacak. Perşembe, cuma seanslarımız kaldığı yerden devam edecek Borsa İstanbul özelinde. E, küresel piyasalarla alakalı yorum yapacak olursam e, Xi ve e, Trump'ın görüşmesi var Perşembe günü. E, Trump'ın bu koyduğu vergilerle alakalı düzenlemeler yapacağıyla alakalı söylemler var. E, bunların da piyasaları belli bir oranda olumlu etkilemesi e, bekleniyor. Biliyorsunuz ben daha önceden de söylemiştim. En büyük manipülatör Sayın Trump. E, çünkü piyasaları istediği yönde şekillendirerek kendisinin de ben piyasalarda veya yakın çevresinin işlem yaptığını düşünüyorum. <laughs> Buradan da çok güzel paralar kazandıklarını da düşünmüyor değilim. E, bu gümrük tarifelerinin çekilmesi sonrasında sevgili arkadaşlar A B D'de özellikle S and P beş yüzde, beş yüzde ve bunun dışındaki A B D endekslerinde yukarı yönlü hareketler ve aynı şekilde kripto paralarda da yukarı yönlü hareketler e, bekleyeceğimizi belirtmek isterim. E, bunun dışında özellikle X A U S'de yani ons altın tarafında dört binin seviyelerinin önemli olduğunu, dört binin altındaki kapanışların bizleri üç bin yedi yüze kadar geri çekme ihtimali olduğunu, bu haberlerin de bunu etkileyebileceğini söylemek isterim. E, burada takip edeceğimiz ana hat dört bindir. dört binin altında kapanışlar ons altın özelinde olumsuz etki oluşturabilir. E, bu Xi ile görüşmeler de burada etkileyecek faktörler arasında. E, dört bin iki yüz seviyelerin üzerindeki kapanışlar ise bizleri daha da yukarıya çıkarır. Burada küresel piyasalardaki gelebilecek olumsuz durumlar etkileyebilir. Ama herhangi bir işte merkez bankalarının altın satımı, altından işte merkez bankalarının altın toplamadan vazgeçmesiyle alakalı herhangi bir söylem yok. Yani bu e, haber akışlı bir fiyatlama. Ben üç bin yedi yüzleri gelirse ons altın belli bir oranda e, altın alımı yapmayı planlıyorum. E, buralardan çok ufak alımlar yaptım arkadaşlar. Çünkü insan korkuyor aşağı gelmesi, gelmesinden dolayı. Ama elimde e, dokuz yüzlü seviyelerden e, ortalama portföyümde yine bulunuyor. Ama şu ana kadar herhangi bir satış verdim. Hayır, vermedim. üç bin yedi yüz geri çekilmelerinde yine belli bir oranda eklemeleri yapacağımı da belirtmek isterim. E, ters flama görüntüsü de var. Bu da üç bin yedi yüzlere çekebilir. Dediğim gibi buradaki tamamen olay Xi ile Trump'ın görüşmesi sonucunda ortaya çıkacak. Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak e, Türkiye tarafında siyasi krizler aynı şekilde devam ediyor. E, burada bizim tarafta e, herhangi bir e, büyük olay olmadığı sürece arkadaşlar dokuz bin beş yüz seviyelerde aşağı kırılmadığı sürece Borsa İstanbul tarafı git geldi şekilde yönüne devam edecek. Ee, seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte buralarda piyasaya belli bir oranda para pompalanacağını ve iki bin yirmi yedi yılının ve iki bin yirmi altının son çeyreğinin borsalar açısından güzel olacağını düşünüyorum. Hatta iki, üçüncü ve dördüncü çeyrekten itibaren iki bin yirmi altı artı iki bin yirmi yedi yıllarında iyi olacağını düşünüyorum. Burada özellikle hisse bazlı seçimler yapmanızı öneririm. Yani şu demek oluyor bu. Ee, örnek verecek olursam sizlerin Tekniği güzel, takası güzel hisselerde endeksi önemsemeden, yani buradaki pozisyonlara işlem açmanız ve kar realize etmeniz üzerine kurulu bir e, hareket yapmanızın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Şu an endekse bakalım. Endekste Borsa İstanbul'da dolar bazlı seviyeler önemli. Ee, burada ana trendimiz dolar bazlı üç yüz yirmi dolardan geçiyor. Buranın kırılması büyük hareketleri başlatır. O beş yüzlü hareketler bekleniyor ya, o buradaki söylediğim üç yüz yirmilerin kırılmasıyla başlar. Onun için de dediğim gibi siyasi anlamda bazı değişikliklerin olması lazım. Bunu seçim dönemine yakın gelebileceğini düşünüyorum. Aşağı tarafta iki yüz yetmiş iki dolarlar kırılmadığı sürece sevgili dostlar, büyük bir ana trend kırılımı yok. İkili dip görüntüsü var. İkili dipin çalışmasıyla üç yüz on dolarlara gidebiliriz. Ama şu an böyle bir durum söz konusu değil. Sadece görsel olarak ikili dip görüyorum. Kırılım iki yüz yetmiş birde, iki yüz yetmiş bir kırılmadan büyük bir hareket gözlemlenemez. Buralarda gitgelli hareketler devam edecektir. Piyasa e, siyasi olumsuz haberler gelmediği sürece yukarı atılımın daha istekli olacağını belirtmek isterim. Bilançolar geliyor. E, bilançolarda çok muhteşem bir bilanço sezonu beklemiyorum. Haber akışları olması lazım. E, Ali Babacan'ın geleceği vesaire söyleniyor. Ali Babacan gelmesi e, bir şey değiştirir mi? Çok bir şey değiştirmez ama haber akışlı spekülatif hareketleri hızlandırır. Yani yukarı yönlü bizi piyasa biraz daha çeker. Bundan dolayı Ali Babacan'ın gelmesi piyasaları olumlu etkiler. Tabii e, reel anlamda etkilemez arkadaşlar. Yani hukuki veya işte e, ticari ve iktisadi değişimler ve revizasyonlar yapılmadığı sürece hayvancılık, tarım, tekstil ve birçok sektörde bu sadece e, görünürde yani e, koltuk değişimi gibi bir durum olur ve bunun da tabii bu haber akışları etkisiyle yukarı yönlü piyasalarda alım olur. E, bunun etkisini görebiliriz. Bunun dışında siyasi anlamda herhangi bir işte Cumhuriyet Halk Partisi kurultay davası bitti. E, Ekrem İmamoğlu olayıyla alakalı da Ekrem İmamoğlu zaten içeride. Yeni bir tutuklama daha <laughs> verilse ne olur? Hiçbir şey olmaz ki yani. Değişen bir şey yok. Sonuçta içeride yani. E ben böyle siyasi olayların da artık çok fazla kalmadığını düşünüyorum. Ee, tekrardan bir anayasa muhabbeti gündeme gelebilir. Orada ne olacağını bilemiyorum. O benim uzmanlık alanım değil. Ee, bu şekilde yani piyasalarda o gürültülü hava azaldı. Onu söylemek istiyorum. Ee, burada endeks özelinde de sevgili dostlar bakacak olursak. Evet. İkili dip görüntüsü burada da aynı şekilde devam ediyor. Ana hat dokuz bin sekiz yüz. Kırılmadığı sürece herhangi bir sorun yok. Üst hatta on bir bin iki yüz. on bir bin iki yüzü yukarı kırarsak bir alım fırsatı gelir. Ve buranın üzerinde de ikili dip görüntüsünün çalışmasıyla beraber on bir bin beş yüz, üç yüz, bin yüz puan, on iki bin altı yüzler gibi bir seviye karşımıza çıkar. Yani yukarı hatta bizim eski zirveyi kırmamız on iki bin altı yüzlü seviyeleri karşımıza getirir diye de belirtmek istiyorum. Böyle bir piyasa var.
Şu an R S I'de falan çok satış görüntüsü görmüyorum. E, tabii haber akışlı ufak geri çekilmeler meydana gelebilir ama ben endekste e, günlükte R S I yetmiş beş seksen bantlarına gelmeden satışın olacağını düşünmüyorum. O da ben şurada bekliyorum. on bir bin iki yüz bantlarında bir satışın gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. O da düzeltme babında olur. Ardından devam ederiz. Dolar tarafı yön yukarı. Onun dışında gram altın hareketli olacak. E, ons altın takip ediyor olacağız orada da. E, dört binli seviyeler önemli ons altında dediğim gibi. Buranın altındaki kapanışlar üç bin sekiz yüz. O da gram altının beş bin lira gelmesi demek. Bakalım olacak mı, hep birlikte göreceğiz ama Trump'la Xi'nin görüşmesi olumlu geçerse bu tarafta da o tarz geri çekilmeler görebiliriz. Kısaca özetleyelim. Borsa İstanbul'da sınırlı pozitif de olsa yön yukarı. Yani burada negatif değilim şu olaylar geçtiği için. Dolarda yön yukarı. Ons altın dört bin seviyesi önemli. Burası nötr bölge. dört bin dört bin iki yüz kararsız bölge. Yani burayla ilgili net bir şey söyleyemiyorum. dört bin aşağı kırılırsa üç bin yedi yüz aşağılarda alım fırsat verir. dört bin iki yüz yukarıya kırılırsa daha da yukarılara sert bir şekilde ilerleriz. Bunun etkileyecek faktörü de Trump dediğim gibi. Başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. Hisse zaten hisse bazlı öneride bulunmuyorum arkadaşlar. Bazen grafiği güzel hisse olursa paylaşıyorum. Bu şekilde dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.